Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Türk Ekonomi Bankası'nda yani TEB'de fast işlemi, FAS'la para gönderme nasıl yapılır bunu sizlere aktarmaya çalışacağız. Öncelikle Türk Ekonomi Bankası'nın internet veya mobil şubesine giriş yapmanız gerekiyor. Buraya giriş yaptıktan sonra para transferleri altında yer alan, yani menü ardından para transferleri altından fast 7/24 anlık transfer menüsünü seçmeniz gerekiyor. Bu anlık transfer menüsünü seçin. Menü üzerinden isterseniz IBAN'a, isterseniz de kolay adres seçeneğini kullanarak fast yapabilirsiniz. Dediğimiz gibi burayı açmanız gerekiyor. Burayı açtıktan sonra isterseniz IBAN'a, isterseniz de kolay adres yöntemiyle istediğiniz kişiye FAST'la saniyeler içerisinde para transfer işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.